Bu Natalia ve hikayesi gerçekten akıl almaz. Natalia 9 yaşında, Ukrayna'dan bir yetim ve nadir görülen bir cüce hastalığı var. Derken bir gün boom, Amerika'da orta sınıf bir aile tarafından evlat ediniyor. Michael ve eşi Kristen. Herkes çok mutlu, işler yolunda derken ilk geceyle birlikte işler birazcık tuhaflaşıyor. Natalia banyoya giriyor. Kristen de ona banyo yaptırmak için onunla birlikte giriyor. Ama bir bakıyor ki Natalia ergenliğe girmiş. Evet, o tarz. Ve zaman geçtikçe başka tuhaflıklar da ortaya çıkıyor. Mesela kız Ukrayna'dan gelmiş ama doğru düzgün Ukraynaca anlamıyor. Michael ve Kristen artık şüphelenmeye başlıyorlar ve yavaş yavaş Natalia'yı film gibi senaryolarla suçlamaya başlıyorlar. Mesela geceleri onları bıçaklamaya çalıştığını, yemeklerine zehir katmak istediğini, hatta bir gün Kristin'i elektrikli çite itmeye çalıştığını iddia ediyorlar. Ciddiyim, bu seviyede çılgınlıklar. Ve iş öyle bir hal alıyor ki biz bu kızla aynı evde güvende değiliz deyip Natalia'yı akıl hastanesine yatırıyorlar. O sırada Natalia hala 10 yaşlarında ama Michael ve Kristin kafasında artık daha farklı bir teori var. Natalia aslında 10 yaşında değil, yetişkin bir kadın ama cücelik yüzünden çocuk gibi görünüyor. Numara yapıyor ve bizi öldürmeye çalışıyor diyorlar. Evet, olay resmen gerilim filmine dönüyor. Natalia hastaneden çıkınca onu bir başka doktora götürüyorlar. Doktor da çıkıp diyor ki evet, bu çocuk değil, yaklaşık 22 yaşında. Ama küçük bir detay var, doktor yanılıyor. DNA testleri sonradan gösteriyor ki Natalia aslında 10 yaşında falan. Yani olay tamamen yanlış anlaşılma ve biraz da ön yargı. Ama Michael ve Kristen durmuyor. Ellerindeki doktor raporunu mahkemeye götürüyorlar ve hakim Natalia'nın doğum tarihini değiştiriyor. Artık Natalia 10 yaşında olmasına rağmen kağıt üzerinde 22 yaşında. Ve tabii artık resmen yetişkin olduğuna göre onu tek başına bir apartman dairesine yerleştiriyorlar. Kız hala 10 yaşında ama resmiyette 22. Kız apartmanda yaşamaya çalışıyor ama evi engelli bir bireye uygun değil. Temizlik, kişisel bakım vs. zaten çocuk olduğu için doğal olarak aksıyor. Komşuların durduk yere evine girip onlarla sohbet etmeye kalkışıyor. Ama komşular da bu 22 yaşında bir kadın ve bu davranışları çok tuhaf diye düşünerek kadını komşular toplanıp ev sahibine şikayet ediyorlar. Yani 10 yaşında Natalia'yı ev sahibine şikayet ederek evden attırıyorlar. Michael ve Kristen hala biz bakamayız modunda. Yeni bir eve yerleştiriyorlar kızı. Sonra da apar topar Kanada'ya taşınıyorlar. Kızı Indiana'da yalnız başına bırakıp kaçıyorlar. Ve sonra devreye biri giriyor. Mrs. Mans. Kadın Natalia ile tanışır tanışmaz bir şeylerin yanlış olduğunu anlıyor. Sen çocuksun, sana yalan söylemişler diyerek kıza kapısını açıyor. Natalia'yı seviyorlar, sahip çıkıyorlar, birlikte yaşamaya başlıyorlar. Artık bir ailesi oluyor. Bu sırada yetkililer Natalia'nın eski yaşadığı daireye baskın yapıyorlar. Kızın ne fatura ödediği var ne de bir işaret. Polisler peşine düşüyorlar, kızı buluyorlar ve soruyorlar neden faturalarını ödemedin? Natalia da çünkü ben çocuğum diyor. Peki ailen nerede diye sordukları zaman polislerin aldığı cevap onları resmen şok ediyor. Natalia onlara ailesinin Kanada'ya kaçtığını ve onu terk ettiğini söylüyor. O noktada polisler şaşırarak Michael ve Kristen'i yakalayarak gözaltına alıyorlar. Suçlama çocuk terk etme. Ama ufak bir detay daha. Kağıt üstünde Natalia 22 yaşında olduğu için yasal olarak çocuk sayılmıyor. Bu yüzden çocuk ihmali değil, bakıma bağımlı bireyi terk etme suçundan yargılanıyorlar. İkisi de mahkemeye çıkıyorlar. Michael beraat ediyor. Savcılık da Kristin'e karşı davayı düşürüyor. Yani yırttılar. Ama bu hikayenin en güzel tarafı şu. Natalia, Mr. ve Mrs. Mans tarafından Resmen evlat ediniyor. Artık onu seven, koruyan gerçek bir ailesi var. Aradan yıllar geçiyor, Natalia büyüyor ve kendisi şu an TikTok'ta aktif.
Hey guys, it's Natalia. I wanted to come on here and just let you guys know that this is my new TikTok.
Gerçekten bu işin mutlu sonla bitmesine çok sevindim.